Arkadaşlar yeni bir Tayland sabahından hepinize selamlar. Bugün hemen size kaldığım hosteli gösteriyorum. otuz sekiz numarada kalıyorum bakın. Böyle bir kocaman futbol sahası var. Şurada bir tane gym var. Bir de e, dövüş kursu gibi bir şey veriyorlar. Sonra yan tarafında tenis sahası, birkaç tane daha oyun falan bir şeyler var. Zıplama yeri var. Yan tarafta voleybol sahası var, basket sahası var. Şurada ücretsiz bir tane daha spor yeri var. Sonra şurada havuz var. Gerçekten bu hostel süper, on numara bir hostel. Bir de en şaşıracağınız nokta abi, buranın fiyatı, ben günlük kırk T L veriyorum. Bir de Full Moon Partisi oluyor bu Tayland Koh Phangan'da, eğer duyduysanız. Bu parti bitince burası gerçekten çok ucuzluyor. Yani değişik şeyler de yapabiliyorlar böyle, kampanyalar, fırsatlar gibi diyeyim size. üç gün kalıyorsun, yani üç gün parası veriyorsun, beş gün kalıyorsun. Ben şimdi üç günlüğüne buranın yüz yirmi T L verdim ama beş gün kalıyorum. Yani günlük kaç para denk geliyor? yirmi yirmi beş T L'ye ben böyle bir hostelde kalmış oluyorum. Şu odanın içinde altı kişi kalıyoruz. Ama gerçekten oda rahat, güzel. Bakın etraf gördüğünüz gibi zaten tertemiz. Ve bu şekilde burada ücretsiz bir şekilde futbol, voleybol, basketbol. Şurada gördüğünüz bakın biri spor yapıyor. Orada ücretsiz spor da yapabilirsiniz. Ama şurada spor yapmak için belli bir para veriyorsunuz. Tenis oynamak için de sanırım paralı. Yani futbol yüz baht bir parası var ama nasıl parası var? Şöyle, akşamları burada maçlar falan düzenleniyor. Eğer onlara katılmak isterseniz öyle para verip böyle turnuva falan bir şeyler yapıyorlar. Kazanana ödül falan da veriyorlar. Ama şu an mesela ben oynamak isteyip gelip burada oynayabilirim. Dediğim gibi maçlara katılmak için belli bir paralar falan da veriliyor. Ama gelip şimdi şuradan arkadaşlarını bulup gelen olursa beraber oynarsak tabii ki ücretsiz. Daha önceden de iki üç kere maç yaptım ben burada. Şu an bugün motor kiralayıp ben bir tane kiraladığım motorla Koh Phangan adasını gezip sizlere göstermek istiyorum. Ben Koh Phangan'a ikinci gelişim ama dediğim gibi Full Moon Partisi vardı. Tayland'ın en ünlü partilerinden. O partiye katılmıştım. Şimdi artık Koh Phangan adasını keşfetmeye, gezmeye devam ediyoruz. Şimdi motoru kiralayıp videoya başlayalım. Bakın burada ücretsiz bir tane havuz ve şurada bar var. Geceleri burada şuradan şarkı açıyorlar. Böyle çok güzel bir hostel. Şimdi motoru kiralıyoruz. Bakalım hangisi? Sanırım bunlardan biri.
Left.
Bunun için pasaportu alıyor.
This is your motorbike. You can make just a video for the motorbike and then
Yeah. Okay. Kenarında sağında solunda bir şey var mı diye şöyle bir video çekiyoruz. Sonradan şey diyebiliyorlar hani bunu sen bozmuşsun, kırmışsın diye. Şu sinyal biraz sıkıntılı düşebilir belki. Başka bir yerinde sorun gözükmüyor herhalde motorun, değil mi?
Şurasında şöyle bir şey var. Buraları. Şurası yamuk. Videoyu çek dedi, sağını solunu. Çektim. Sonra da başka bir şey demedi. Sanırım buradan gidebiliyoruz. Kask da altındaymış şöyle. Çantayı da buraya atarsak süper olur. Cüzdan cebimde. Cüzdan da atayım çantaya. Cebimden düşmesin. Şöyle. Sanırım tamam. Bu da kilitlenmiyor ya. Bir şey olmaz herhalde. Şimdi taktım. Her şey okey sanırım. Bunda ama ne kadar şey var. Benzinle nasıl bakacağız bunu ya? Şimdi yolda benzin, benzin biterse sıkıntı. Benzin almam lazım buna. Bir bakayım şurada. Vallahi çok da yok. Buna benzin de almam lazım. Elde ne kadar oluyor ki ya? Yeter mi ki bu? Yüksek bir şey mi oluyor? Abi bu şekilde ağaçları gerçekten çok seviyorum. Şuna baksana ya. Böyle yatmış. Sahile karşı bir tane san şey yapmışlar böyle. Salıncak altına. Gerçekten on numara mekan. Çok güzel, burada fotoğraflar falan çekildim. Süper. Gerçekten bu tarz ülkeleri çok seviyorum. Hani bizim ülkelerimiz de tabii ki çok güzel. Ama hani bu tarz ülkelerde, böyle yaz ülkelerinde yaşamayı gerçekten isterim yani. Şimdi yoldan geçerken böyle bir yer gördüm. Burası böyle bakın, su var burada. Denizin içi. Ama şöyle kum mu atmışlar yoksa üstte mi kalmış bilmiyorum. Herkes buradan böyle karşıya geçiyor. Sonra yürümeye başlıyor. Şurada yol açılıyor. Hani buradan geçerken ne kadar derine battığını bilmiyorum. Şimdi hep beraber deneyelim bakalım. Şu telleri şöyle giyeyim. Ve elime mi alsam bilmiyorum. Şimdi geçiyoruz.
Çok batmaz herhalde ya. Hani orada yukarı kalkıyor ya. Bir anda derinleşmiyordur diye umut ediyorum. Derinleşse de en fazla şortum ıslanmış olur. Telefon falan var cepte de. Abi şuna baksana, filmlerde gibiyiz ya. Gerçekten hani Koh Phangan'ın güzel olduğunu biliyordum da bu kadar güzel olduğunu bilmiyordum. Denizin ortasından yol gidiyor ya. on numara yer valla. Daha ileride daha güzel sahillere, beachlere, bir yerlere gideceğiz. Şuna baksanıza. Şimdi yolun sonuna geldim böyle. Bayağı rüzgarlı, esiyor. Çok iyi ya. Harbiden Koh Phangan'ı çok beğendim. Bir tane böyle ıspanaklı peynirli sandviç, bir de Fanta. Öğün bu. Şimdi motorumu buraya park ettim ve Zen Beach'e geldim. Zen Beach'te gerçekten herkesin övdüğü, güzel, beğendiği bir beach'miş. Bakalım biz de göreceğiz. Bakın şurada da kertenkelenin büyüğü, kuyruğu kopmuş. Küçük timsah gibi bir şey. Mesela telefonla da bir çeksem. Öyle işte Zen Beach'e geldik. Şimdi de Zen Beach'i gezelim bakalım nasıl bir yermiş. Hep beraber görelim. Abi Koh Phangan Tayland'ın en iyi adası olabilir bence. Beach de gerçekten çok güzel. Ve burası normalde akşama doğru daha kalabalık oluyormuş. Bakın şöyle gördüğünüz gibi şu anda yüzmeye gelen insanlar buradan böyle ileriye doğru yine gidiyor. Gidip hep beraber oralara da bakalım. Buradan ileride pek bir şey yok, gözükmüyor. Şu anda çok sıcak olduğu için hani normalde daha kalabalık diye biliyorum ben burayı. Şu an hem full moon'dan sonra hem de tam güneşli bir saat olduğu için sadece denize girmeye gelenler geliyor. Akşam üzeri buraya gün batımı izlemeye gelen bir sürü kişi oluyormuş. Şimdi bir de buradan dümdüz diğer aşağıya doğru gidelim bakalım. Arkadaşlar az önce bir beach'e daha gittim ben. Ama kamera motorda kaldığı için orayı çekemedim. Zaten çok aşırı güzel de değildi. Şimdi bir tane daha beach var böyle. Burayı çekiyor. Burası da yine çok insanın olmadığı ama şu ileri tarafa doğru gittikçe güzelleşen bir yere benziyor.
Şöyle de var. Bir de şöyle bir şey var. Benim gittiğim, ilk gittiğim beach var ya. Işıkta nasıl çıkıyor tam bilmiyorum. Şöyle mi çeksem? O gittiğim beach'te Çıplaklar Plajı diye bir yer varmış. O plajda hani daha önceden videodan izledim ben. Öyle bir yer olduğunu ama tam orası olduğu aklıma gelmedi. Bir gittim, insanların üstünde hiçbir iş çamaşırı falan yok. Direkt böyle çıplak yatıyorlar plajda. Denize girmişler. Tabii ki oraları videoya çekemedim. Ama değişik <laughs> enteresan bir görüntüler vardı. Hani çekip de şöyle blurlayıp koyabilseydim güzeldi de insanlara hani çıplak karşısında video çekmek tabii ki olmayacağı için orayı videoyu çekmedim. Ama harbiden gerçekten öyle bir yer var. Hani Türkiye'de de duydum birkaç kere öyle bir yer var diye de hiç görmedim yani açıkçası, gidip bakmadım. Ama burada gerçekten varmış, gözlerimle gördüm. Erkekler ve kadınlar aynı yerde, hepsi çıplak. Burası da işte diğerleri gibi e, Salat Beach diye geçiyor. Hani az önceki zaten gittiğim yerde ben girdim denize, yüzdüm. Bayağı da suratım yanacak belli. Güneş kremi sürmeme rağmen. O yüzden artık denizle işim bitti benim. Ben gezmeye devam ediyorum. Gezilecek yerde ileriye doğru gittikçe yeni yeni bir işler var. Onları görüyoruz ama ekstra başka bir şey var mı bilmiyorum. Motorla şimdi çıkıp keşfedeceğiz. Arkadaşlar bakın bu tarz yollara tehlikeli diyorlar. Hani az önce nereye gezeyim diye baktım. İleride bir yeri gösterdi. Bu şekilde birçok yokuş var. E, motor sürme iyi bilmiyorsunuz gitmeyin falan diyor. Rüzgar da çok, gidince devam ederiz. Şimdi arkadaşlar bir tane adaya geldim. Yine gördüğünüz gibi şöyle köprü falan yok. Direkt yürüyüş yolu var böyle. Buradan yürüyüp karşıdaki adaya geçebiliyoruz. Bu ada hakkında da güzel yorumlar var. Bakın şurada taşlar var. Üst üste koymuşlar. Hani gerçekten güzel fotoğraf çekilmelik bir yer. Bakın dediğim taşlar bunlar. Bunu kim yaptı bu kadar bilmiyorum da. Bayağı güzel olmuş. Düşmüyor mu ki bunlar? Şuna bir dokunca. Ya da şimdi düşürürüm ya, gerek yok. Şimdi adanın içine doğru giriyorum böyle. Buralarda bakalım neler var. Buraya ileride bir şey var mı? Pek bir şey gözükmüyor. Şöyle ileriye doğru gidip keşfedelim biraz adayı. Bence şu ileride bitiyor da. Ha, şurada atlayacak bir yer var.
Sadece kenarında gidiyor. Adanın geri kalanında yaşam veya herhangi bir turistik bir şey yok herhalde. Gördüğünüz gibi bir sürü ağaç var. Burada ne var lan? Şurada ev gibi bir şey mi var? Vallahi ev var. Sikeyim, aklım gitti. Burada ev var bir tane. Ama sanırım kullanılmıyor, kimse yok. Bakın şöyle bir yer. Gelip buraya çadır atılır ha. Bir ay kendimizi kapatacağız buraya. Böyle bir şey yapmışlar ama artık kullanıma kapalı bir yer. Buradan da ileriye doğru artık gitmiyor herhalde. Eskiden buralara bir şey yapmışlar da ondan sonra kullanıma kapatmışlar herhalde. Neden böyle oldu bilmiyorum. Ne ki bu? Kuyu gibi bir şey herhalde. Şuradan bir küp altın bulsam ne güzel olur ya, değil mi? Şurada bakın duvarı boyamışlar. Arkadaşlar şimdi bir tane tepeye çıkıyoruz. Bu tepeye çıkmak için gerçekten kötü olumsuz yorumlar var. O yüzden sizi buraya alıyorum. Hani yolda çıkarken yol çok kötü, deneyiminiz yoksa falan sürmeyin falan diyorlar da herhangi bir insanoğlu daha önce oraya çıktıysa ben de çıkabilirim. Çünkü dört, dördüncü sınıfta motoru aldık biz. dördüncü sınıftan beri motor sürüyorum. Bir de sürdüğüm yerlerde full dağlarda sürdüğümden bu şekilde dik yokuşlara falan çok alışığım yani. O yüzden ama yine de kameraya bir şey olmasın diye buraya takıyorum. Beraber hep beraber tırmanalım şimdi. Okul çıkışına denk geldik.
Şimdi kaza oldu da motor düşmüş aşağı bak. Çocuk burada. Kalkmaya çalışıyor. O taraflarını koymam da kaldırmadım ya. Direkt önümde oldu. Şimdi kırıktır bir yeri. Kalkıp motor almaya çalışıyor çocuk olayın şokuyla. Arkadaşlar çocuk az önce kaza yaptı. Hani paylaşır mıyım bilmiyorum. YouTube bu kan konusunda çok şey e, katı. Bir de zaten hani kaza yapmış birine o şekilde paylaşmak da hoş olmaz. Ama hani tam gözümün önünde kaza yaptı. Biriyle çarpıştı. Direkt motor şeye uçtu. Çocuk nasıldı biliyor musunuz olay? Kalkmaya çalışıyor. Çocuğu tutuyorum, kalkma diyorum bak. Hani o an anın şokuyla yaptığı kazanın etkisiyle ayağa kalkıp motora gitmeye çalışıyor. Motor da şeyin içine düştü. Kenarda böyle dere gibi bir yer var. Oranın içine düştü. Zaten çıkaramaz. Anlık şokla kalkmaya çalışıyor. Hani ağzı yüzü kan, her tarafı kan. Sa- bir yerlerde kırık, çok belli. İşte dedim ben de. Öyle kaza olunca normalde hani yat bekle ambulans gelsin diyordu. Biri de ambulansı arıyor. Tam da yeni oldu. Bir turist daha geldi durdu. Hani çocuğu çok bastırmak da istemiyorum böyle. Ama kazalıyken kalkması da doğru değil. O yüzden hani yat dedim oğlum. Motoru ama gidiyor. Ambulans aradılar. Ondan sonra geldi. Hani oralara koyabilir miyim bilmiyorum. Hani çektiğim yer var, kamera açık ya burada. Kamera şey, bakın şu göğüs bandı takılı. Hani kendim kaza yapsam öyle birden beni çekip paylaşmasını da istemem açıkçası. Ama yine de merak edersiniz falan diye belli bir yere koyabilirim. Koyabilirsem eğer şey yemezse.